Değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi bu dersimizde Angular mimarisine has olan bir operatörü sizlere tanıtıyor olacağım. Operatörümüzün adı ekranda da görüldüğü üzere Interpolation Syntax Operatörü. Şimdi bu operatör Angular uygulamalarını geliştirme süreçlerinde oldukça başvuracağımız bir operatördür. Temel işlevi arkadaşlar, komponent class'ındaki herhangi bir field'ın ya da property'nin değerini HTML'de istediğimiz bir alana basmaktır, bastırmaktır. Şimdi komponent class'ındaki herhangi bir property'nin ya da field'ın değerini ben HTML'de bir noktaya bastırıyorsam demek ki bu yapılanma, bu operatör bir binding mekanizmasıyla beraber çalışmaktadır. Doğru mu? Biz şimdi bu noktaya kadar tamam eğitim serisinin başlangıcındayız ama yine de yapmış olduğumuz kritikler doğrultusunda hem komponent yapılanmasını biliyoruz hem de binding mekanizmasına dair fikrimiz var. Binding mekanizmalarının birçoğunun yaklaşımını görmüş olduk. Dolayısıyla ben komponent class'ındaki herhangi bir field'ın property'nin değerini HTML'de yazdırmak istiyorsam burada binding mekanizmasını kullanıyorum. Şimdi nereye getireceğim konuyu? Interpolation syntax'ı bu eğitim sürecinin başlangıcında detaylarıyla beraber öğreneceğiz ki ve bunun kullanmış olduğu binding mekanizması ile ilgili bilgiye de sahip olacağız ki arkadaşlar, Angular'la ilgili çalışmalarımızı yaparken bu bilgileri sırtımızı dayayıp daha nasıl diyelim profesyonel yaklaşımlar sergiliyor olacağız. Niyetimiz bu. Şimdi tabii ki de her şeyden önce Angular'ın birçok noktasında kullanacağımız bu operatörü bilmemiz gerekiyor. İlk önce tabii ki de bu niyetle bu dersi çekiyoruz. Sıralamada doğru yerde bunu inceliyoruz. Yani sıralamada da hani içerik sıralamasında da olması gereken bir noktada bu konuyu inceliyoruz. Ama bir yandan da bunun getirisi olan ve önceki bilgilerle ilişkili olan noktalarını da değerlendirip bunların üzerine katarak bundan sonraki videolarımızı, derslerimizi, içeriklerimizi çekiyor olacağız arkadaşlar. Ve bu temellerle Angular mimarisini oturtturursak eğer, sonraki yapacağımız ileri düzey çalışmalarda en azından olayın ne olduğunu rahatlıkla yorumlayabilecek bir kapasiteye erişmiş olacağız kanaatindeyim. Tamam mıyız? Şimdi gelin Interpolation Syntax neymiş, ne değilmiş hep beraber değerlendirmeye başlayalım. Tabii ki de her şeyden önce Interpolation Syntax nedir sorusunun cevabını vererek başlayacağız. Sunum üzerinden eşlik edelim arkadaşlar. Angular'da komponent class'ı içerisindeki herhangi bir field yahut property'nin değerini ahanda bu operatörü aracılığıyla HTML içerisinde kullanılmasına text interpolation, bu ifadeye ise interpolation syntax denmektedir. Şimdi burada text interpolation'a odaklanırsanız eğer, bunu bir önceki dersimizde binding mekanizmalarından biri olarak değerlendirmiştik. Evet, bizim bu kullanmış olduğumuz operatör arkadaşlar text interpolation, yani metinsel olarak ya da HTML olarak araya bir yere bir değer sıkıştırmamızı sağlayan binding mekanizmasıdır. Bu mekanizmayı kullanan bir operatördür. İşte bu operatörün gerçek ismi interpolation syntax'tır. Yani araya bir şey değer eklememizi sağlayan bir söz dizimi. Tamam mıyız?
Şimdi olayı şöyle özetleyeyim sizlere. Görüldüğü üzere arkadaşlar, bizim component class'ında bulunan herhangi bir field, property her neyse bunun değerini ben HTML içerisinde herhangi bir noktada göstermek istiyorsam görüldüğü üzere bu operatör aracılığıyla rahatlıkla ilgili alana değerini basabiliyorum. İşte biz buna ne diyormuşuz? Text interpolation. Bakın, buradaki yapılan binding sürecinde kullanılan yaklaşıma text interpolation deniyor. İşte bu işlemi yapmamızı sağlayan operatöre ise interpolation syntax deniyor. Tamam mıyız? İkisinin arasındaki farkı umarım anlatabilmişimdir. Tabi bir yandan kod üzerinde bunu görmek isteyen arkadaşlarımız için hemen şöyle bir örneklendirme yapalım. Şöyle ana komponentimizin TS dosyasına geliyorum. Tabii ki de her zaman yapmış olduğum gibi burada template URL'i kaldırıp direkt template üzerinden örneklendirmeyi yapıyor olacağım arkadaşlar. Şöyle template diyelim. Allah Allah, niye getirmedi? Neyse, biz gene de yazmış olalım şöyle. Evet. Şurada mikrofon olduğu için yazamıyorum klavyede. Mikrofonu uzağa koyunca da bu sefer ses kısık geliyor. Yani koca alan, koca dünya bana dar geldi yani. Neyse, şöyle devam edelim. Şimdi görüldüğü üzere app komponentimizin içerisinde varsayılan olarak bir tane title isminde bir field'ımız mevcut. Şimdi ben bunu direkt istediğim herhangi bir yerde değerini göstermek istiyorsam yapmam gereken çalışma şu. Örneğin nerede gösterelim? Bir paragrafın içerisinde gösterelim. Yapmamız gereken arkadaşlar, operatörümüzü çağırıyoruz ve bu operatör içerisinde hangi property'nin ya da field'ın değerini yazdıracaksak bu şekilde bildirmemiz yeterli oluyor. Bu işlem neticesinde arkadaşlar, şunu ben bir yes diyerek şöyle başlatayım. Hemen şöyle geliyorum. Evet, görüldüğü üzere ekranda ilgili alana title değişkeninin değerinin yazıldığını görüyoruz arkadaşlar. İşte bu işlemi yapmamızı sağlayan operatörümüzün adı neymiş? Interpolation Syntax. Bakın, interpolation. Ben herhangi bir yere, araya bir yere herhangi bir field'ın, property'nin, değişkenin değerini yazdırmış oldum. Adı oradan geliyor. Tamam mıyız? Devam. Şimdi arkadaşlar, tabii ki de bu operatörle ilgili belirli detaylarımız olacak. Şimdi bu detaylara tek tek şöyle bakarsak eğer. Şimdi bu operatörümüz arkadaşlar one way, yani tek yönlü bir data binding gerçekleştirmektedir. Bunu unutmayın. Hani önceki dersimizde data binding yapılanmasını incelerken birçok data binding yöntemi vardı ya. Bu yöntemlerden özellikle two way data binding vardı. Sakın interpolation syntax yapılanmasını two way data binding olarak zannetmeyin arkadaşlar. Neden? Çünkü bak, olay şundan ibaret. Eğer ki biz two way data binding kullanıyorsak herhangi bir form nesnesiyle binding işlemini ng model direktifi üzerinden gerçekleştiriyoruz. Doğru mu? Ng model direktifi üzerinden gerçekleştiriyoruz. Bunun dışında two-way data binding yaklaşımını ya da davranışını sergileyemiyoruz arkadaşlar. Form nesnesine sen gelip de herhangi bir interpolation syntax yapılanmasıyla şu şekilde bir binding işlemi gerçekleştirirsen şöyle düşünebilirsin. Ya ben burada input'un value'suna gelip text'i bu şekilde bind ettim. Bu text değiştikçe artık başka bind edildiği noktalarda da bu değişikliği otomatik olarak dinamik bir şekilde yansıtacaktır. Bunu bekleme çünkü interpolation syntax ile yapılan bind süreçleri one way, yani tek yönlü binding yaklaşımıyla gerçekleştirilmektedir. Tamam mıyız? Burada olayı şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Bizim elimizdeki text'in değerleri her iki noktaya da one way olacak şekilde tek yönlü yansıtılacaktır. Ama ve lakin input'un değeri değiştirildiği takdirde tekrardan text güncellenmeyeceğinden dolayı, yani model güncellenmeyeceğinden dolayı şu kısım yeniden dinamik bir şekilde güncellenmeyecektir. Buna dikkatinizi çekerim. Yani bir mülakata girdiniz, herhangi bir Angular mimarisiyle ilgili çalışma yapıyorsunuz. Orada şöyle bir soru gelebilir. Kardeşim, interpolation syntax'ı biliyorsun. Hay hay. Bunun binding davranışı nedir diye sorarlarsa unutmayın, one way data binding yaklaşımıyla davranışlarını şekillendirmektedir. Tamam mıyız? Devam. Hocam, interpolation'da neler kullanılamaz? Şimdi interpolation deyince aklınıza burada direkt bir property, bir field, efendime söyleyeyim bir değişken, herhangi bir değişkeni direkt kullanabileceğimizi zaten biliyorsunuz. Baştan beri bunu söylüyorum. Bizim için önemli olan nelerin kullanılamayacağı. Şimdi burada dikkat edersek, interpolation yapısal olarak sadece field ve property değerlerini okumak ve böylece template'e yansıtmak için kullanılır. Bak, interpolation syntax'ın yapılanması, daha doğrusu var olmasının sebebi field ve property değerlerini okuyarak template'e yansıtmaktır. Bunun için vardır bu. Bundan dolayı uygulamanın durumunu, yani state'ini değiştirebilecek herhangi bir işlem interpolation içerisinde gerçekleştirilemez arkadaşlar. Bunu unutmuyorsunuz. Neyi kastediyorum ben? Şimdi interpolation içerisinde herhangi bir değişkenin değerini değiştiriyorsanız, değiştirmeye çalışıyorsanız bu uygulamanın state'ini değiştirecek midir? Değiştirecektir, değil mi? O zaman sen bu işlemi orada yapamazsın. Yahut başka ne var? Şimdi birazdan daha net bunları göreceğiz de. Uygulamada herhangi bir state değişikliğine sebep olabilecek herhangi bir hamleyi burada yapamıyorsun. Uzun lafın kısası, aklıma şimdilik gelmedi. Şimdi slide'da devam edelim. Daha da detaylandırmış olacağız.
Bu mantıkla işlem neticesinde state değişikliğine sebebiyet verebilecek aşağıdaki operatörler, keywordler veyahut işlemler interpolation ile birlikte kullanılamaz arkadaşlar. Hemen şöyle bakarsak eğer, örneğin assign operatörleri. Evet, assign operatörleri uygulamanın genel manada state'ini değiştirebileceğinden dolayı string interpolation diyorum. Aklım bir anlık C Sharp'a gitti. Gerçi JavaScript'te de var. Interpolation syntax içerisinde kullanılamaz. Bunun dışında new, type of, instance of gibi keywordler arkadaşlar kullanılamaz. Mesela noktalı virgül operatörü kullanılamaz. Arttırmadır, azaltmadır, şu görmüş olduğunuz artı artı eksi eksi operatörleri bir değişkenin değerini değiştirdiklerinden dolayı genel anlamda state değişecektir. Haliyle bunlar da kullanılamaz. Ve bunların dışında bitwise operatörleri, yani bitsel işlemler yapacağımız operatörler interpolation içerisinde kullanılamaz. Hemen deneyelim. Mesela benim elimde şöyle bir sayı değişkeni olsun. Türü de tabii ki de number olsun. Ben bu sayı değişkeninin değerini direkt ekrana bu şekilde yansıtabilirim. Doğru mu? Bakın görüldüğü üzere 1 geldi. Ama ve lakin sayı değişkeninin değerinin üzerinde şu işlemi gerçekleştiremem. Çünkü yapılan bu işlem neticesinde sayı değişkeninin değeri değişecektir. Değerin değişmesi demek sayfanın state'inin değişmesi demektir. İşte bunu ben ekrana yansıtamam arkadaşlar. Ekrana yansıtamamdan daha doğrusu şöyle cümleyi kurayım, burayı düzeltiyorum. Ekrana yansıtamamdan ziyade bu işlemi zaten yapamam. Çünkü state değişeceğinden dolayı interpolation operatörüyle bu işlemi gerçekleştiremem. Haliyle zaten direkt hata almış olacağız. Tamam mıyız? Olayımız bu. Bunun dışında başka ne dedik? Mesela herhangi bir nesne oluşturma işlemini vesaire burada yapamazsınız. Instance of gibi keywordleri kullanamazsınız vesaire vesaire vesaire. Yani genel anlamda çoğu noktada kullanabildiğimiz bu operatörü, kullanacağımız bu operatörü hangi işlemlerde kullanmayacağımızı bilmemiz bizim için gayet aydınlatıcı bir nokta olacaktır. Devam. Bu operatörlerin dışında interpolation'da iki değişkeni aritmatik işleme tabi tutabilir. String birleştirme yapabilir, template referansı kullanabilir yahut herhangi bir fonksiyonu tetikleyebiliriz. Şimdi dikkat ederseniz bak, aritmatik işlem yapabiliyoruz. Yani iki sayıyı toplayabilirsin, çarpabilirsin, bölebilirsin. Çünkü bunlar sayfanın state'ini değiştirmiyor. Yani sen 1 ile 1'i topladığında elde etmiş olduğun sonuç sayfanın state ile alakalı bir sonuç değil. Herhangi bir değişkenin değerini değiştirmiş olmuyorsun. İşte string birleştirme. Ahmet'le Mehmet'i string olarak birleştirdin. Sayfanın state'i değişmiyor. Onun dışında template referansı. Şimdi diyeceksin ki ya hocam template referansı nedir? Sonraki derslerde göreceğiz. Ama onu da kullanabiliyorsun. Yani onunla ilgili de birazdan örnek veriyor olacağım. Gibi gibi durumları gerçekleştirebiliyoruz. Mesela fonksiyon tetikleyebiliyorsunuz. Fonksiyonun tetiklenmesi demek state ile ilgili bir durum değil. Haliyle arkadaşlar bu tarz işlemleri gerçekleştirebiliyorsunuz. Hemen bunları şöyle örneklendirelim.
Görüldüğü üzere iki sayı toplayabilirsin, çarpabilirsin. Yani aritmatik işleme tabi tutabilirsin. Onun dışında burada bakın ne var? Bir tane şu operatörün adı neydi ya? Şu karakterin. Diyez miydi? Ha, diyez karakteriyle beraber HTML nesnelerine vermiş olduğumuz referansa biz template referansı diyoruz. İlerideki derslerde bunu göstereceğim size. Şimdilik mış gibi yapalım. Bakın dikkat ederseniz template referansı üzerinde de interpolation'da çalışmalar sergileyebiliyoruz. Bunun dışında arkadaşlar interpolation içerisinde herhangi bir fonksiyonu da tetikleyebiliyoruz. Tüm bu işlemlere açık. Sadece dikkat edilmesi gereken nokta şunları kullanamıyorsunuz. Kullanmıyorsunuz daha doğrusu. Kullanamayacaksınız yani. Şimdi bunları kullanmaya çalışırsanız zaten derleyici tarafından hata almış olacaksınız. Bunları dışındaki bütün yapılanmalara interpolation operatörü açıktır değerli arkadaşlar. Tamam. Devam. Interpolation'da script HTML kodları çalıştırılabilir mi? Şimdi gelin sunumdan okuyarak bu sorunun cevabını vermeye çalışalım. Arkadaşlar, Angular mimarisi interpolation ile DOM'a ekleyeceği içeriği her şeyden önce sterilize ederek cross-site scripting security box hatalarına karşı bir önlem almaktadır. Hocam ne dedin sen burada? Olayı şöyle özetleyeyim. Interpolation operatörüyle herhangi bir değişkenin değerini yazdırmaya çalıştığınızda XSS hatalarına karşılık arkadaşlar ilgili değişkenin değerini Angular mimarisi compiler'ı sterilize ederek, yani temizleyerek, arındırarak en salt haliyle oraya yazdırmaya çalışır. Dolayısıyla bizim herhangi bir HTML'imiz, daha doğrusu herhangi bir değişkenin ya da property'nin içerisinde HTML yahut script kodları söz konusuysa bunlar handle edilmeksizin direkt metinsel olarak ekrana yansıtılmış olacaktır arkadaşlar. Bununla ilgili örneği de hemen şöyle verelim. Görüldüğü üzere bakın burada bir HTML bir de script değişkenlerimiz mevcut. Ve isimlerine karşılık HTML'de HTML kodları, script'in içerisinde de script ile ilgili belirli kodlarımız mevcut. Bunları ben interpolation operatörüyle direkt bu şekilde kullanırsam çıktıları bu şekilde olacaktır. Bakın sterilize edilmiş vaziyette bizlere çıktıyı vermiş olacaktır. Yani normalde senin bunları işletmek gibi bir durumun söz konusuysa başka bir çalışma, başka bir davranış sergilemen gerekecektir. Interpolation'da bunlar bu şekilde davranış sergileyecek. Tamam mıyız? Bak bunu bil ki yarın interpolation'ı kullanarak herhangi bir HTML'dir, script'tir bunun gibi değerleri araya compile ederek yazdırabileceğini düşünme. Başta bunu sana vermiş olayım. Tamam, devam.
Şimdi bir de süreçte bizim bilmemiz gereken bir özelliğimiz var. Yani interpolation'ı kullanacaksak eğer bu özelliği bilmemiz gerekiyor. Ng non-bindable. Şimdi ng non-bindable nedir diye sorarsak eğer, interpolation operatörünün compile edilmemesini istediğimiz noktalarda bu özelliği aşağıdaki gibi devreye sokabiliyoruz arkadaşlar. Bakınız. Şimdi dikkat edersen bizim text diye bir tane field'ımız mevcut, değişkenimiz var. Bu field'ı arkadaşlar interpolation'la burada bu şekilde kullanıp merhaba dünya şeklinde çıktıyı alabilir. Ama bazen biz şunu isteyebiliriz. Interpolation'ın kullanıldığı HTML tagleri arasında interpolation'ı pasifleştirmek isteyebiliriz. Yani benim direkt ekrana yazdırmak istediğim çıktı şu şekilde olsun isteyebilirim. Bakın dikkat ederseniz burada ikinci P'de paragraf taginin içerisinde interpolation içerisine koymuş olduğumuz textimiz direkt neyse o şekilde yani sanki bir metinselmiş gibi compile ediliyor. Niye? Çünkü burada ne kullanıyoruz? Ng non-bindable özelliğini kullanıyoruz. Yani bu özelliği kullandığımız taglerin içerisinde interpolation operatörü pasifleştirilecektir. Yani bir başka deyişle compile edilmeyecektir arkadaşlar. Tamam mıyız? Devam. Bu arada bunları seri bir şekilde geçiyorum ama hani oturup böyle üzerine 6 saat düşünülecek, konuşulacak şeyler değil. İhtiyaç oldukça süreçte biz bunları kullanacak mıyız? Kullanacağız. Ben şimdi hani Gençay olarak benim davranışım her daim şudur. Ben bir şey öğrenirken yoğunluğu konulara veririm. Hani sürece vermem. Bir konuyla ilgili gerekli olan bütün detayları gerektiği seviyede ilk önce sunarım. Kendim de öğrenirken bu şekilde öğrenirim arkadaşlar. Tabii ki de bana bu içerikler bu şekilde sunulmuyor. Bunları ben kendim dokümanlardan olsun, makalelerden olsun, çalışarak olsun bir şekilde bu bilgileri elde ediyorum. Ama ve lakin hani interpolation özelliğini mi öğreniyoruz? Bu özellikle ilgili süreçte bize lazım olabilecek bütün başlıkları bir görürüm ki daha sonra filanca bir noktada bir şeye ihtiyacım olduğunda neyi arayabileceğimi ya da hangi konularla ilgili sınırlı olabileceğimi bileyim ki ona göre kaygılarımı yöneteyim. Anladınız mı? Şimdi benim size vereceğim başlıkların dışında interpolation'la ilgili elbette ki özellikler olacaktır. O kadar ben iddialı değilim ama siz yarın interpolation'la ilgili yapacaklarınızın sınırını biliyorsanız en azından işte bir ihtiyacı bu sınırın dışında gördüğünüzde neyi nerede aramanız gerektiğini ya da aramamanız gerektiğini daha rahat anlamış olacaksınız. Bu da size her daim kolaylık sağlayacaktır. Yani bir konuya dair detayların hepsini tam teferruatlı bilmene gerek yok. Bu şekilde başlık başlık bil. Ha bu konuyla ilgili bu da vardı diyebil.
Gün gelince lazım olduğunda ona geri döneceksin. Döndüğünde zaten işin uzmanı oluyorsun. Tamam? Ha, uzmanlık, vakıf olma bunlar tecrübeye kalıyor. Ama senin konuya dair, bu konunun niteliklerine dair bilgilerinin olması gerekiyor. Onun için burada atlaya atlaya ilerliyorum. Yoksa bunları örneklendirebilirdim ama dediğim gibi zamanla sonraki derslerimizde bunlara ihtiyacımız oldukça bakın arkadaşlar şu vardı bu vardı diye hatırlatarak bunlarla ilgili tatbiklerimizi tabii ki de yapıyor olacağız. Devam. Ekstradan interpolation'ın kullanıldığı operatörler nelerdir diye soralım ve dersimizi sonlandıralım arkadaşlar. Şimdi interpolation'la beraber kullanılmayacak olan noktaları değerlendirdik. Onun dışında kullanılabilecek noktaları değerlendirdik ve ekstradan interpolation'ı şu noktalarda görebilirsiniz. Şimdi paragrafı okuyalım, ondan sonra göstereceğim. Angular'da interpolation ile ekstradan da aşağıdaki yapıları kullanabiliyoruz. Devam. Mesela pipe yapılanmaları. Pipe'ın ne olduğunu biliyor musun? Bilmiyorsun. Onun için sonraki derslerde pipe'ı incelediğimizde bunun interpolation içerisinde bu şekilde kullanıldığını görmüş olacaksın. Bak şimdilik detaya girmiyorum. Pipe'ları bilmeden, pipe'larla ilgili konuşmadan bu detaya girmenin bir manası yok. Interpolation'da pipe yapılanmasını kullanabiliyormuşuz. Geç. Nullable operatörü. Nullable operatörü hani bizler programcı olduğumuz için aşinayızdır arkadaşlar. Bu JavaScript'te has bir şey değil. C#'da da var ve birçok programlama dilinde vardır diye düşünüyorum. Java'da falan da vardır diye düşünüyorum. Şimdi bir nesnenin null olup olmadığını biz neyle kontrol ediyoruz normalde? If yapılanmasıyla, değil mi? Şimdi tek satıra artık buradaki kontrolü indirgeyebiliyoruz. Ne sayesinde? Nullable operatörü sayesinde. Dikkat ederseniz burada person nesnesi eğer ki nullsa name'ini çağırmamamız gerekecek. Null olduğu takdirde name'ini çağırırsak arka planda konsolda biz bir hatayla karşılaşacağız. İşte bu kontrolü şuradaki operatör sayesinde rahatlıkla gerçekleştirebiliyoruz arkadaşlar. Bizim interpolation özelliğimiz de nullable operatörünü bu şekilde desteklemektedir. Hatta bunu şöyle örneklendireyim ben size. Aynı örneği hemen şurada bir gerçekleştirelim. Mesela elimizde bir person'ımız olsun varsayalım. Şimdi TypeScript'in bir özelliğini kullanacağım burada. Bu arada TypeScript'in özelliğini kullanmadan önce şöyle tsconfig'e gelip strict özelliğini burada false'a çekeyim ki rahat bir şekilde çalışmalarımı yapabileyim. Aksi takdirde durmadan burada hata verecek bana. Bunu bir önceki dersimizde ben göstermiştim ama bu tsconfig ile ilgili detayları da hususi bir başlık altında değerlendireceğim. Onun için acelemiz yok. Ya bazı arkadaşlar şunu sorabiliyor. Hocam sen bunu kullandın. Ya şunun hepsinden bir bahset bari. Arkadaşlar arada bir şeyleri kullanmak zorundayız. Yani o başlığa odaklı bir şekilde %100 salt bir şekilde ilerleyemiyoruz. İşin doğasına aykırı. Ama mış gibi yapıp o güne kadar birikinti yaparak Günü geldiğinde de ilgili konuya tam odaklandığımızda bu işi sarmal bir şekilde halledebilmiş oluyoruz. Ben buna inanıyorum. Tamam. Yoksa ben buna girdim, hadi buna da gireyim falan, buna inanmıyorum. Biraz önce de demeye çalıştığım gibi her şey de süreçte öğrenilmez. Bazı ön bilgilere ihtiyacımız var. Yani ben inandığım şekilde sizlere en iyi verimde olayı aktarmaya çalışıyorum. Bütün eğitimlerimde bu şekilde bir davranışa sahibim. Neyse fazla uzatmayayım. Şimdi burada TypeScript'in şöyle bir özelliği var. Biz türleri, buradaki değişkenin türünü bu şekilde bildiriyoruz. Elimde bir person field'ı olacak. Bu field'a karşılık string türde değerler tutacağımı bildiriyorum. Yani değişkenin değerini burada bildiriyorum. Şimdi bu person bir şöyle türde de olabilir. Bir obje olacağını bildiriyorum ve bu objenin türü içinde name olan, string türde name tutan ve surname bilgisi tutan bir obje olacağını bu şekilde de bildirebilirim arkadaşlar. Tamam. TypeScript'in bu şekilde bir güzel yanı vardır. Biz bundan istifade edip çalışmalarımızda kullanabiliyoruz. Devam edersek eğer. Şimdi bu person nesnesine, field'ına daha doğrusu bir nesne vermeksizin ben bu field'ı direkt burada interpolation operatörüyle şu şekilde kullanmaya çalışırsam eğer, şimdi burada name'i çağırabilmem için öncelikle person'ın null olmaması gerekiyor, değil mi? Programlama mantığı. Herhangi bir nesnenin member'ını kullanabilmek istiyorsanız öncelikle o nesnenin instance'ının olması lazım. Yani o nesnenin önceden üretilmiş olması lazım. Eğer ki o nesne önceden üretilmemişse ve sen olmayan bir nesnenin instance'ını kullanmaya çalışıyorsan, bakın görüldüğü üzere bu şekilde hata alacağız. Hata alacaksın. Çünkü olmayan bir nesneyi kullanmaya çalışıyorsun. Bu C#'da nullable hatasıdır. Neydi o? Null exception bilmem ne hatası. Burada ise arkadaşlar bakın ne diyor? Name'i okuyamıyorum kardeşim ben diyor. Undefined diyor. Yani böyle bir şey yok. İşte bu tarz durumlarda hata almamak için bizim ne yapmamız lazım? Person'ı kontrol etmemiz lazım. Kardeşim, bu person eğer ki null değilse name'ini çağır diyebilmemiz gerekiyor, değil mi? Normalde biz burada tek satırlık işlemler yapıyoruz. If falan kullanamayacağız. Bu kontrolü nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Nullable operatörü üzerinden gerçekleştiriyoruz. Bakın şu şekilde nullable operatörünü kullanarak işlemlerimizi yürütebiliriz. Görüldüğü üzere hata ortadan kalkmış oldu. Yani anlayacağınız interpolation'da nullable operatörünü kullanabiliyoruz ve kullanmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Yani profesyonel projelerde bu tarz durumları göz ardı etmeden nullable operatörüyle operasyonları çekmeye odaklanmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Devam.
Non-null assertion operatörü. Bu operatörde arkadaşlar, bununla ilgili bir görselimiz var mı? Yokmuş. Bunu şöyle özetleyeyim. Herhangi bir referansın null olup olmadığına dair bazı durumlarda derleyici, daha doğrusu derleyiciden ziyade editör bizi uyarabiliyor arkadaşlar. Biz elimizdeki referansın kesinlikle null olmadığına kanaat getirdiysek bunu derleyiciye bildirmek isteyebiliriz. İşte bu operatör ünlem operatörüdür. Ünlem operatörünü de string, gene string dedim, interpolation operatörü içerisinde kullanabiliyorsunuz. Yani burada şunu gerçekleştirebilirsin. Dersin ki kardeşim, benim person'ımda kesinlikle bir nesne var. Bu referansta kesinlikle bir nesne var ki şüphe duyma, sen yoluna devam et. Anladınız mı? Bakın normalde şimdi olayı bu şekilde çağırdığımızda burada hata veriyor, değil mi? Şu şekilde çağırırsak bakın buradaki hata kalkmış olacak. Çünkü biz garantiyi sunmuş oluyoruz. Diyoruz ki person referansında kesinlikle bir nesne var. Ha yok mu? Olmadığında da sorumluluğu ben üzerime alıyorum. Sen beni uyarma. Anladınız mı? Olay bu. İşte bu operatörü de non-null operatörü. Ulan ismi de zor. Bu operatörü kullanmamıza müsaade etmektedir arkadaşlar. Diyelim. Şimdi ekstradan interpolation ile ilgili bir detayımız yok. Bunları bilmekte fayda var. Bu operatörle beraber anlattığım bütün bilgileri cebimize koyalım. Bir sonraki dersimizde yanılmıyorsam eğer direktiflere odaklanıyor olacağız. Tabii başka bir konu da olabilir. Şimdi emin değilim ama içerik kılavuzuna daha bakmadım. Yavaş yavaş yapı taşlarını, Angular'ın yapı taşlarını öğrendikçe arkadaşlar Angular mimarisiyle ilgili artık uygulama geliştirebilme kabiliyetimizin arttığını görüyor olacağız. Tamam mıyız? Bu dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere diyorum. Umarım faydalanırsınız. Hoşça kalın.